İki tane çok önemli karşılaşma. Galatasaray, Beşiktaş ve Başakşehir, Fenerbahçe mücadelesi son yılların en önemli maçlarından ikisi olacak. Özellikle yarın akşam Türk Telekom Arena'da Galatasaray Beşiktaş derbisi, kadroları vereceğiz. Hepsini konuşacağız. Beyaz Futbol nefes nefese etiketiyle yazıyorsunuz. Fotoğraflarınızı göndermeye devam ediyorsunuz. Fotoğraflarınızı alıyoruz. Özgür Torun, Murat Gündoğdu, Gökkuşağı Aşkı, Ramazan Durmuş, Burak Kabaklı, Haluk, Pet Shop 1903, Yasin Uysal, devam ediyorum. Sercan Ergünbaş, Göztepe Medya, burası Beşiktaş, Turgay Erdoğmuş, Nevzat Güzel, Egemen Gök, Ahmet Can Tabak, Floki, devam ediyorum. Çağdaş Işıksoy, Yılmaz Er, Aydın Akşit, Ramazan Durmuş, Furkan. Bu arada sevgili Kerem ve Mert, Kerem Bey, sevgili Münevver kardeşimin eşi, Göktürk'ten sevgili kardeşim Münevver'in eşi Kerem Bey ve sevgili Mert yakışıklı. Onlar da bizi izliyorlar. Buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu müthiş aileye Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah. Sevgili Münevver'e, sevgili Kerem'e ve sevgili Mert'e çok çok sevgiler, selamlar. Evet, devam edelim. Aydın Akşit dedik, Ramazan Durmuş dedik, Furkan, Burak Kavaklı, Serhat Çapar, Hakan Köker'e Adana'ya buradan Hakan Köker'e çok çok sevgiler. Hakan Köker, Devrim abi de çok yakından tanır. Serdar Koçak, sevgili Kerem, Abdülaziz Bozyokuş, Salim Aydın, devam ediyorum. Mehmet Latif Yaşlı, Bilge Metehan, Salim Aydın, Duygu Bal. Aa, sevgili Duygu Bal.
Bizim Duygu.
Evet, Duygu Bal, Fenerbahçe'nin voleybolda sevilen isimlerinden sevgili Duygu Bal.
Ne diyor? Türkiye'nin bir numaralı voleybolcusu ya.
Survivor'dan da hatırlayacaksınız kendisini. Aynen öyle.
Bir numarası ya. Çok iyi.
Sinan abi, Duygu'nun mesajı şu.
Ne demiş?
Sinan Bey'e sormak istiyorum. Fenerbahçe'nin şampiyonluğa yaklaşması için Galatasaray'ın kazanması şart. O bunu mümkün görüyor mu peki? Ayrıca severek izliyoruz diyor.
Yani Galatasaray, evet, Galatasaray Beşiktaş'ı yenerse Fenerbahçe için büyük bir avantaj. Ama tabii yarın belli olur. Derbinin favorisi yok. %50 %50. Derbi ne olursa olsun ama gönlümüz, sen Fenerbahçelisin, biz Beşiktaşlıyız. Biz Beşiktaş'ın kazanmasından yana ama hakikaten kazansın diyelim. Sonunda da onu söyleyelim diyelim. Duygu, büyük voleybolcu Duygu.
Evet sevgili seyirciler, bizi izlerken fotoğraflarınızı göndermeye devam ediyorsunuz. Beyaz Futbol nefes nefese etiketiyle yazıyorsunuz ve fotoğraflarınız gelmeye devam ediyor. FB Mehmet Şahin fotoğraflar geliyor. Kadroları ekranlarınıza getireceğiz sevgili seyirciler. Siz fotoğraflarınızı gönderirken kadrolar da ekrana gelecek. Galatasaray'ın 11'i, Galatasaray'ın 11'ini, Beşiktaş'ın 10...
Bir dakika. Saatler 12'yi gösteriyor.
Ne kadar çok seyreden var. Voleybolcular bile atıyor, diyorlar ki benden sonra, benden sonra. Bizim Semih Çitak var, o da bile diyor ki benden sonra abi diyor voleybolcular. Vallahi maşallah Ertem, programın çok seyrediliyor. Saat kaç oldu?
Hepimizin, sizlerin sayesinde.
12.
Kalede Muslera, Lines, Karol, Hakan Balta, Dinayer, Selçuk Emre, Snyder, Sabri, Podolski, Yasin. Bu 11 ile çıkacak.
Dur. Dur. Bu kadroda kötü futbolcu var mı? Var mı? Bu kadro şu an burayı hak ediyor mu?
Yok. Hayır.
Hak etmiyor. Bu kadro hak etmiyor.
25 puanlık farkı hak etmiyor.
Bu kadro burayı hak etmiyor. Bu kadro iyi bir kadro. Bu kadro yarın gününde olursa, formda olursa Beşiktaş için zor bir gece olur. Ama Beşiktaş'ın şu an bulunduğu yerdeki puan farkını geldiği, getirdiği kaliteyi ortaya koyması lazım. Yani öndeki beşli altılı her zamanki performansını sergilemeli. İyi bir Tolga, iyi bir savunma. Beşiktaş yani kısacası maksimuma yakın, yani yeteneğinin maksimumuna %80, %90'larında oynarsa bu kadro dayanamaz, ayrı bir şey. Ama Beşiktaş iyi oynamazsa, bu kadroyu oynarsa maçı kazanır. Abi maalesef yazık yani Galatasaray takımına yani hakaret ediliyor burada biraz, biliyorsun. Yani bu takım yani derbide hiçbir zaman favori olmaz. En kötü zamanlarında bile en kötü takım, yani dediğin en formsuz dediğin derbiyi kazanıp gelmiştir. Çok kolay gibi görünüyor yarınki maç. Kolay maç falan değil Ertem. Yarın maç kolay değil. Yarın zor maç var. Çok zor bir gece olacak. Beşiktaş adına çok zor bir gece olacak yarın.
Çok zor bir gece olacak ama bir ara şu kadroyu kaldıralım. Çünkü anne deyince her şey,
12'ye geçti saat değil mi?
anne deyince tamamen her şey ortadan kalkar. Bütün annelerimizin, başta kendi annemin, Sinan abimin rahmetli annesinin anıyoruz, rahmetli annemizi anıyoruz. Annemi ellerinden öpüyorum. Sevgili Sebahat annemin ellerinden öpüyorum. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sevgili eşimin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ne kadar annemiz varsa hepsinin, şu anda bizi ekran başında izleyen bütün annelere bir gelsin bakalım. Beyaz futbolun farkı burada işte. Bir klip verelim.
Aynı şekilde Ertem'cim, önce şehit ve gazi annelerin, bakın şehitlerimizin ve gazilerimizin annelerinin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bravo, bravo Sinan abi.
Tabii onlar için Anneler Günü evlat acısı, öyle Anneler Günü falan filan düşünmüyorlardır da. Evlat acısı çok acı bir şey. Allah kimseye, düşmanlarımıza bile yaşatmasın.
Amin.
Düşmanım yoktur, yaşatmasın.
Amin.
Ama ben de tabii annem çok, ben küçükken, gençken rahmetli oldu. Geçen sene, birkaç sene evvel de kayınvalidem, onu da çok severdim, Nurten Karasu'nun da.
Mekanı cennet olsun.
Aynı şekilde kendi karım da bir annedir. Onun da ve Türkiye'deki bütün dünyada ne kadar anneler varsa hepsinin Anneler Günü kutlu olsun. Anneler güçlüdür. Anne her zaman çok güçlüdür. Anne olmazsa olmazdır. Bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Ellerinden öpüyoruz büyüklerimizin, küçüklerinin de yanaklarından öpüyoruz. Bir şey hazırladınız galiba.
Evet, evet, bir izleyelim bakalım.
Bakalım.
Evet, bütün şehit analarımız hepimizin anası. Sinan abinin dediği gibi şehit analarımızın da buradan ellerinden öpüyorum. Bizim için çok başka onlar. Gazilerimizin annelerinin.
Annelik çok kutsaldır. Anne güçtür. Anne çok güçlüdür. Anne işte, anne benim. Ben tabii gençtim, çok küçük yaşta diyebileceğim yaşta annemi kaybettim ama dediğim gibi Allah rahmet eylesin. Bütün annelerimizin, rahmetli olanların mekanları cennet olsun. Anneler günümüz kutlu olsun. Biz yine dönelim yine biz derbimize Ertemciğim. Dönelim biz.
Doktor Cem Kınay'a, Cem Kınay Beyefendi'ye çok çok buradan saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum.
Çok selam. Çok selam.
Aferin Ertem Şener, aferin Sinan, tebrik ederim. Anneler için yaptığınız kutlamayı yanaklarınızdan öperim demiş.
Sağ olsun Cem abiyi ben de öpüyorum buradan.
Cem Bey'e buradan, Cem Bey'e saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyorum.
Sevgiler, saygılar.
Çok istek var, bir kez daha verir misiniz diye.
Verin, bir kısa kesmişsin şarkıyı.
Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha.
Okusun, var mı kısa, kısa mı bu kadar şarkı?
Yok, uzun da bir kez daha verelim.
Uzan versin ya, dinleyelim ki bareyi bulmuşuz ya.
Bir kez daha verelim. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Bir 2 sene, 3 sene önce dışarıda bir arabayla geçiyorum. Baktım herkes durmuş.
O kediyi, araba çarpan kediyi yerden çekmeye çalışıyor. Yapışmış yere, yani yere yapışan o kediyi yerden çekmeye çalışıyor. Ve hayatımda ilk defa bir hayvanın inanın bana gözünden yaş geldiğini gördüm. Bir anne kedi gözünden yaş geliyor. Karşıdan karşıya geçerken kediye araba çarpıyor yavrusuna. Yavrusunu kurtaramıyor ve o yavru kediyi ağzıyla yerden çekmeye çalışıyor. Annelik böyle bir şey. Annelik çok çok başka bir şey. Görüyoruz işte dışarıda, evde, parası olan da olmayan da annelik çok başka bir şey. Çok çok farklı bir şey. Onun için yani demek istediğim sadece insan olmak değil. Hani anne görmek istiyorsanız bir kediye, köpeğe, bir hayvana da baksanız annenin ne demek olduğunu, nasıl kutsal bir değer olduğunu, Yaradan'ın, Cenab-ı Allah'ın nasıl bir farklı bir ayrıcalık kattığını görürsünüz. Cennet anaların ayakları altındadır diye de zaten boşuna denmemiş. Çok çok başka, çok farklı bir şey tabii. Evet, annelerini kaybedenler var. Bize fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Annenizle olan fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Yayınlayacağız, yayınlayalım. Biraz önce sevgili Abdurrahim abinin de fotoğrafını gördük. Abdurrahim Albayrak, ellerinden öpüyorum. Annenizin de ellerinden öpüyorum. Sevgili Abdurrahim Albayrak, Türk futbolunun önemli isimlerinden. Galatasaray camiasının çok çok sevdiği, çok özlediği bir isim.
Aa, burada.
Abdurrahim abim, ellerinden öpüyorum. Annemizin iki kere ellerinden öpüyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum.
Aynı şekilde ben de Abdurrahim abiye selamlar. Hatta akşamüstü Ahmet Kavalcı'yı aradım. Beraber bir seyahattelermiş. Ahmet Kavalcı'ya da aynı şekilde buradan çok selamlar. Abdurrahim abi de anneyi de ellerinden öpüyoruz. Abdurrahim abi de öpüyorum.
Evet, tekrar tekrar hani ya abi bizi ne yaptınız diyenler var.
Unutuldu derbi. Hassas. Duygusal bir milletiz biz Ertem.
Çok.
Bakma yeri geldiği zaman da yani duygusallıkla bizde yani at safhada mesela şu an mesela çocuklar içeride mesela Instagram'da küfür her şey kesildi bir anda.
Tabii.
Hemen bir anda bitti derbi merbi her şey unutuldu bir anda yani. Dediğin gibi yani her şeyi söyledin sen. Söylenecek bir şey yok annelerle ilgili. Söyleyecek yani tarifi yok. Ertem. Ana gibi yar olmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemeden geçemeyeceğim.
Ana gibi yar olmaz. Başka bir şey yok. Hepsi hikaye.
Sevgili Sinan abi, akşam bu klibi seyrediyoruz. Sinan abi klipte, biraz önce gördüğünüz o klipte baktım bayağı bir duygulandı, bir şey eksik dedi. Ne oldu abi dedim. Şehit anamızı dedi. Şehit analarımızı niye koymuyoruz dedi. Ve ne kadar hassas bir insan olduğunu bu konuda bir kez daha göstermiş oldu. Ben ayrıca Sinan abiye çok teşekkür ediyorum. Benim unuttuğum bir şey, Sinan abi orada bir şehit anasını da koysanız keşke dedi.
Ertemciğim, o çocuklar bizim için ölüyorlar.
Aynen.
Polislerimiz, askerlerimiz bizim için savaşıyorlar. Bizim için ölüyorlar. Değil mi? Burada başın şimdi şu an bizim başımız sıkışsa, değil mi?
Aynen.
Şuraya bir şey olsa ne yap? Nereye gideceğiz? Şuradaki karakola gideceğiz.
Önce Allah sonra onlar. Evet.
Şurada karakola, polise gideceğiz. Polisten yardım. Onun için Allah polislerimize zeval vermesin. Devletimize, askerlerimize. Bunlar da, bu anneler de el öpülüsü anneler. Bu evlatları doğurdukları için, büyüttükleri için. Onun için her şeyden önce o. Ama bu klip de, bu futbolcu anneleri klibi de çok güzel bu. Yanılmıyorsam Türk Hava Yolları'nın galiba, değil mi? Çok güzel bir klip yapmışlar.
Evet, çok güzel bir reklam yapmışlar.
Tebrik ediyorum. Kimi yapmışsa çok yaratıcı. Çok güzel bir şey yapmışlar. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Evet, Abdurrahim abiden, Abdurrahim abiye bir kez daha teşekkür ediyorum. Size de çok çok selamları, saygıları var.
Aleykümselam.
Sağ olsun, görmüş fotoğrafı şimdi.
Benim dostumdur Abdurrahim Albayrak.
Hemen teşekkür ediyor.
Çok eski dostum.
Abdurrahim abi ellerinizden öpüyoruz.
Büyük yönetici yani. Büyük yönetici. Kaç defa geldi?
Annemizin de.
Kaç defa geldi şampiyonluğu var? 6'da 6 mı? 4'te 4 müydü?
Abdurrahim abi her geldiğinde şampiyon oldu Galatasaray neredeyse.
6 mı? 6 geliş mi? 4 geliş mi? 4 galiba ya. Her geldiğinde şampiyon oldu. Her geldiğinde şampiyon oldu.
Evet. Evet. Affınıza sığınarak çok inanılmaz yani, inanın hani hep derler ya telefonlar kilitlendi, tweet kilitlendi.
Bana da geliyor Instagram'a.
Ne olur abi bir kere daha verir misin diye.
Çok. Bir daha mı diyorlar? Bana da söylüyorlar.
Verelim hadi bir kez daha verelim.
Ama son Ertem, çok duygulanıyoruz sen.
Evet, bir kez daha verelim, bir kez daha verelim.
Son, kusura bakmayın arkadaşlar, son.
Evet, muhakkak vardır futbolcu arkadaşlarımızın bir kere hepsinin annesinin ellerinden öperiz ama sevgili Tolga Zengin kardeşim çok yakın zamanda annesini kaybetmişti. Bütün Türkiye'yi ağlatmıştı, bütün herkesi ağlatmıştı. Tolga Zengin, Melek annemizin de mekanı cennet olsun. Bir kez daha belirtelim, Melek Zengin annemizin mekanı cennet olsun.
Aynı şekilde çok mesaj geldi.
Hayatlarını kaybeden.
Mardin Özel Harekat Nusaybin'e buradan bütün arkadaşlara, Mardin Özel Harekat Nusaybin'deki çalışan, görev yapan kahraman arkadaşlarıma, kardeşlerime de buradan selamlar. Çok mesaj geldi onun için onlardan.
Biraz okusana Sinan abi.
Osman Tuğba Akın. Osman Tuğba Akın. Abi Allah razı olsun. Mardin Özel Harekat Nusaybin. Nusaybin'e çok selam. Başarılar kardeşlerime. Başarılar diliyorum. Aslanlarımıza. Hadi Ertem, çok şey oldum be.
Evet,
Geçelim ya. Geçelim biz futbolumuza dönelim.
sevgili dostlar,
Futbolumuza dönelim. Anneler günümüz kutlu olsun.
aynen öyle. Bütün annelerimizin, sevgili annemin ellerinden öpüyorum.
Bir de çok bir hasta, ağır bir hasta bir arkadaşımız var. Yiğit Saraçoğlu. Ömür Karakaya'ya selamlar, hastanedeymiş, beni çok seviyormuş. Ömür Karakaya geçmiş olsun. Acil şifalar.
Evet, tek tek buradan herkesin annesinin ellerinden öpüyorum ben bir kez daha söyleyeceğim. Bu arada sevgili Cesur'un, sevgili Apo'nun ve sevgili Ayşe'nin de annesinin ellerinden öpüyoruz. Sinop'a. Buradan annemizin ellerinden öpüyoruz.
Ayşe kızım yine
Gerçekten 3 tane inanılmaz insan yetiştirmişsiniz. Sizin de ellerinizden öperiz.
ben de öpüyorum. Ayşe kızım gitmiş yine Hollanda'ya gitmiş. Ayşe kızım ne Hollanda'sına gitmiş. Amsterdam Hollandalara. Yine ameliyatlara gitmişsin Ayşe.
Evet, büyük işler yapıyor. Tebrik etmek lazım.
Ayşe kızımı da öpüyorum. Tatvan özel harekete aynı selamlar.
Bu arada Ayşe Yıldız hanımefendinin Uçan Kuş'ta da inanılmaz bir röportajı var.
Ayşe'nin.
Ayşe Yıldız'ın okuyabilirsiniz sevgili seyirciler.
Ayşe Yıldız başarılı. Ayşe Yıldız değil o. Ayşe Estetik o. Büyük başarı öyküsü.
Ayşe Estetik, evet.
Ayşe Estetik başarı öyküsü.
Büyük bir başarı öyküsü. Uçankuş.com'da okuyabilirsiniz sevgili seyirciler. Onun da altını çizerek belirtelim. Gerçekten müthiş bir başarı öyküsü. Büyük hedefleri olanlar, büyük planları olanlar uçankuş.com'da Ayşe Estetik neler yapmışlar, neler yapmış bir okuyabilirsiniz. Girip bakmanızı ısrarla tavsiye ederim. Buradan da Cesur'a, Apo'ya ve Ayşe Hanım'a da sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Ve benim Instagram'da takipçilerime teşekkür ediyorum. Hepsi duyarlı. Hiçbir türlü kötü hakaret yok. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Böyle kardeş kardeş böyle gidelim. Instagram'da böyle teşekkürler arkadaşlar.
Evet, annelerle fotoğraflar geliyor. Hakan Üstün Al. Bu arada sevgili Kerem Bey, Münevver Hanım, onlar da anneleriyle beraber izliyorlarmış. Onlara da buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Annelerle beraber bir fotoğraf. Annelerle fotoğraflar geliyor. Yine annelerle sürekli fotoğraflar geliyor. Arkadaşlarımız annelerinizle olan fotoğrafları gönderiyor. Anneler bizim için her şey. Annemiz bizim için her şey. Onlar bizim için çok başka. Fotoğraflar arka arkaya geliyor sevgili seyirciler.
Yine fotoğraf.
Baran kardeşim, işte minik bir Adana sporlu yavrumuz. Bebek değil mi ya? Bebek. Evet. Eren. Sinan abi bak ne göndermişler. Sevgili Aliler.
Vay koçum benim be. Vay. Ekibe bak, bizim ekibe.
Bizim ekip buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyor. Sinan Engin atkısı Ay Yıldız'la beraber göndermişler.
Eyvallah.
Fotoğraflar geliyor sevgili seyirciler arka arkaya. Ve işte bir dakika, bu fotoğraf kalsın. Bu fotoğraf Adana'dan geliyor. Adana'dan isimlere bakacağım. Şimdi Berk'le İbrahim kardeşlerimize buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Berk ve İbrahim, öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyoruz. Abdurrahim Albayrak'a bir kez daha, Abdurrahim abiye bir kez daha buradan kucak dolusu sevgiler. Sizden de razı olsun.
Bundan sonra anneler isim şey yapalım da bir şu kadrolara bakalım Ertuğrul be.
Kadrolar gelsin. Demin Galatasaray'ı verdik.
Saat yarım oldu hadi.
Beşiktaş'ın kadrosunu bir ekrana getirelim. Nasıl geçti 1,5 saat ya?
Aynen öyle.
Gelsin bakalım. Anne olunca işte zaman su misali. Beşiktaş'ın kadrosu gelsin. Biraz önce Galatasaray'ın kadrosunu bir kez daha verelim.
Döneceğiz tekrar tekrar. Galatasaray'ın ev sahibi Galatasaray'ın kadrosunu verelim. Kalede Muslera, savunmanın sağında Lines, solda Karol, Hakan Balta, Denayer, Emre Selçuk, Sneijder, Sabri sağda, Yasin solda, Podolski'lerde. Gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ın kalesini Tolga Zengin koruyacak. Andreas Beck, İsmail Köybaşı, Tosic ve Marcelo, Atiba Oğuzhan, Sosa, Olcay Quaresma Gomez. Sinan Engin'in her zaman söylediği Oğuzhan'ın önüne düştü mü, araya attı mı, defansın arkasına attı mı o büyük bir sıkıntı olur diye.
Şimdi
O araya girebilecek Denayer'le Hakan Balta'nın arasına girebilecek Sosa, Oğuzhan, Olcay Quaresma arkaya verebiliyor muyuz?
burası var mı? Buraya verebiliyor mu?